Merhaba çocuklar, benim adım Maymun. Gelin size biraz kendimden bahsedeyim. Orman bizim evimiz. Hayvan dostlarımızla bu nefis ormanda yaşıyoruz. Tüy temizlemek bizim için dostluk göstergesi. Dostlarımızla ve ailemizle vakit geçirmeyi çok severiz. Özellikle annelerimize çok bağlıyız. Annelerimiz bize her şeyi öğretir. Canım annemiz, iyi ki varlar. Ormanda dans etmeyi çok severim. Orman bizim oyun alanımızdır. Her köşesi ayrı bir eğlence. Favori yiyeceğim muzdur ama bu lezzetli böcekleri görünce de dayanamıyorum. Biz maymunlar çok zekiyiz. Biliyor musunuz? Uzak yerlere ulaşmak için zürafaya ihtiyacımız yok, sopa kullanırız. Biz sürü halinde olmayı severiz. Arkadaşlarımla bir arada çok eğlenir, bazen yarışır, bazen eğleşiriz. Ne yalan söyleyeyim, biraz kurnaz olduğumuz çok doğru. Bir şey almak istiyorsak onu almak için plan yaparız. Kendi aramızda konuşuruz ama bizim için sesler, mimikler ve beden dilinden ibarettir. Yalnız kalmayı hiç ama hiç sevmiyorum. Çok korkuyorum. Bir arada olmak, paylaşmak, arkadaşlar candır. Biz yaratıcıyız. Ormanda yeni şeyler keşfeder, onlarla oyun oynamaya bayılırız. Mesela bu su harika. Ama dostum, bizim için de her şey dört dörtlük değil tabii. Bizim için de çok tehlikeler var. İnsanlardan çok korkarız bazen. Doğayı çok severiz. Her gün her saniye tadını çıkarırız. Arkadaşlar, biz ormanda yaşıyoruz ve bizim gibi birçok canlı da. Orman bizim evimiz. Doğaya sahip çıkın ve iyi bakın, tamam mı? Görüşürüz.